En fazla gıda duyarlılığına yol açan birinci tahıl grubu, ikinci de süt ve süt ürünleri grubu. Yani bu tabii bizim için belki bir parça yeni bir şey ama de gıda duyarlılıklarının tanısı, teşhisi ve tedavisi de yapılabiliyor. Konumuza gelecek olursak, gluten tahıl ürünlerinde var olan bir antijen. Şimdi bu hep vardı. Benim çocukluğumda da, sizlerin çocukluğunda da. Fakat önce hibritleşmeyle, yani iyi olan genlerin var olan buğdayla entegrasyonuyla başladılar ve niyet çok iyiydi. Dünya nüfusu artıyordu. Daha iyi kalitede, daha verimli ürün elde etmek gerekiyordu. İşte yani uzak doğuda çok kullanılmamakla birlikte dünyanın her yerindeki en yaygın ürün, buğday ürünleri. Tabii Türkiye'ye de geldi bunlar 70'li yıllarda. Sonrasında ne oldu? Genetik değiştikçe değiştikçe bizim vücudumuzda bu buğdaydaki genler, ortaya çıkan genlerin ürettiği proteinler uyumsuz hale gelmeye başladı. Bu uyumsuzluk ne yaptı? Bağırsaklarda önce tahribat yaptı ve bu buğday proteinleri, işte gluten var en bilineni, içinde başka gliadin var, glutin denen var. Birçok antijen. Antijen ne demek? Alerji oluşturan madde demek. Yani vücut için yabancı. Alerji de o demek. Düşman. Düşman olunca savunma askerleri saldırıyor. Böylelikle bir savaş alanı oluyor. O savaşan kompleksler diyeyim, askerlerle düşman kanın içinde dolaşmaya başlıyor. Vücutta daha önceden hırpalanmış ya da olası düşünsel blokajların, enerji blokajlarının da olduğu yerlere gidip saldırıya geçiyorlar. Şimdi ben tıp fakültesini bitirsin, gerçek bir şifa ya da iyileşme olabilsin.
Sonuç bitirirken.
Nereye geldik? Ha, <laughs> hızlı gelmişiz. İşte çok, evet, çok hızlı seçenekler var.
Senkronize gidelim. Yoksa siz de.
İşte mesela anksiyete yapabiliyor. Ön beyin loblarına saldırıyor. İşte hafızayı mesela etkiliyor. Alzheimer gibi yaşlılarda bir takım sıkıntılar olabiliyor. Takip ettiğim benim çocuk sahibi olamayan iki tane vaka var mesela. Onlarda da test ettim ben, çıktı. Ve kestik. Ama sadece bunlar değil tabii, yani kim insanda ete karşı da, kim insanda marula karşı da. Çünkü her şeyle oynandı. Sadece bugünkü konumuz buğday ama genel olarak yetiştirilen hayvanlara şeyli yem veriliyor, işte GDO'lu yem veriliyor. Ondan sonra maruldan tutun patatese kadar bir takım başka şeyler var onların içinde de, işte ilaçlar vesaire. Onun için doğurganlık hızla azalmaya başlıyor. Bir defa Hızlı bir şekilde karın bölgesinde yağlanma yapıyor bu tip bir beslenme alışkanlığı. Unlu gıda, nişastalar dahil olmak üzere çok hızlı bir şekilde şekere döner. Hızlı şekere dönen şey insülin salgılatır. O da vücuda şekeri sokar ama kan şekersiz kalır. Bu sefer dikkat edin, öğlen yemeğinde makarna yediniz ya da işte etin yanında çok fazla ekmek yediniz. Akşamüstü ya da 1-2 saat sonra böyle bir baygınlık hissi gelmeye başlar, ortaya çıkıyor ve çok genç yaşta çalışan kesimlerde sakatlık yaratıyor.
Gençlerde
Tek sebep elbette ki beslenme değil ama bizim bugünkü konumuz buğdayın içindeki glutenin varlığından bahsetmek olduğu için hepsinin, bütün hastalıkların mutlaka psikolojik sebepleri var. Onun kesin kes çalışılması, irdelenmesi lazım. Toksin olabilir. Yani hele ki bizim gibi böyle İstanbul gibi bilmem ne gibi sanayileşmiş yerlerde cep telefonlarından tutun birçok toksinler var. Onu bir başka zaman konuşabiliriz. Mutlaka mikroplar oluyor. Bizim ortamımız bozulduğu zaman normalde var olmaması gereken canlılar hemen gelip yapışıp orada üremeye başlıyor. Ve inanın <laughs> Alzheimer'dan tutun da işte özellikle çeşit çeşit kanserlere mutlaka bu mikropların müthiş bir rolü var. Onların tek tek bulunup Ahmet'te ne Mehmet'te ne bir bir adım adım temizlenmesi lazım. Ve beslenme tabii ki çok önemli. Beslenmenin kişiye özel hangi duyarlılık şeyleri, maddelere karşı duyarlılık gelişmiş, onların tespit edilip tedavisinin yapılması lazım.